Başını seviyorum ben aynı zamanda Galatasaray'da. Güneşin içinde deniz var. Serinlemek isterseniz aklınızda olsun.
Dönelim.
Tamam.
<laughs>
Ne zaman istersen. Olmadım nasıl? Baba olmadım nasıl? Nasıl?
Katlayamıyorum, çekemiyorum diye.
Benim beni öyle katlanmış. Bir, bir tane kırtasiye var çünkü Kalkan'da tüm iki yüz restorana bakıyor. Ee, İnanılmaz bir iş.
O zaman buraya bir kırtasiye açma çok güzel bir fikir olur.
İnanılmaz. Tüm restoranların bütün baskıları, onları tek bir yerde.
Buraya ben de reklamcıyım şimdi, buraya kendimi atmak için çok güzel bir şey olabilir.
Oo, çok iyi. Bir tane büyük böyle bir kırtasiye burada inanılmaz para kazandırır.
<laughs> Oo, Osman Matbaa.
Hem de matbaa hem krem.
<laughs> Çok iyi. Ortak alırız.
Aynen.
Ana yemeği herkes kendisine seçer.
Çok mantıklı. Crispy eggplant öneririm. Çıtır patlıcan öneririm. Bu bizim sıcak ot kavurmamız. Fırında pişiyor. İnanılmaz lezzetli. Çok beğenebilirsiniz. Birazcık mantım açık mantı. E, kaşıkla e, alabilirsiniz. Çünkü dört parça e, bir mantım var.
Nasıl mantık?
E, bu et beğendim. Şu anda kuzu iyi bulamadığım için e, şeyden yapıyorum. Dana beef'ten yapıyorum ama inanılmaz bir marinasyonu var.
Bunu ben alabilirim ya.
E, yumuşacık oluyor.
Tam tam benim şeyim o, kalemim o.
Beğendi. Patlıcan beğendi. Bir de pekmez soslu.
İnanılmaz severim.
Pekmez biraz tatlı, tuzlu.
Evet. Bir de şunu merak ettim.
Bir tane bir tane yaparım, dört tane koyarım. Öyle yapabilirim size. O normalde üç tane konuyor. Bir tane ekliyoruz dörtlü mesela. Yani farklı farklı seçin diyor.
Paylaşımlı yiyebiliriz.
Hepsi paylaşımlı. Aslında tapas bir yer burası biliyorsunuz. Ee, hepsi doyurucu olur.
Ya biz onu manuel yapıyorduk. Burada direkt yapabileceğiz yani.
Tabii.
<laughs>
Yapabilirsiniz. Sonra devam edelim. Aynı şeyi siz, sizlere de önereceğim.
Ekleyelim.
Dilerseniz kendi restoranınız gibi mutfağa gelip ben bundan istiyorum diye gelebilirsiniz.
Teşekkür ederim.
Ee, aynen istediğinizi tekrar seçebilirsiniz.
<laughs> Çekemezsin. O benim. O benim çünkü. Buyurun buyurun. <laughs> Bana bakmayın.
Bunlarla yemek yemek.
<laughs>
Ben de normal şartlarda öyleyim.
Böyle mi? <laughs> Bizi anlayan biri. Teşekkürler.
Afiyet olsun.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz. Yiyeceğim, deneyeceğim mi şimdi?
Hmm. Deneyeceğim.
Alayım mı tabağı, ister misiniz?
<laughs>
Lütfen. Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Peki alıyorum.
Al Tuğba al. Hemen hemen al bak. Hiç
Bulamayacağınız bir yerde.
Lezzetten aklımı şaşırdım, konuşamıyorum.
Lezzetler ve eğer Kalkan'a gelecekseniz kesinlikle bloglara falan bakmayın. Yazılan yerler sizi yanıltacak. Gerçek lezzeti içmiş gibi.
Güzel çek.
Sarhoş oldum gerçekten.
Şefimizi de göstereyim.
Ama cidden öyle yani. Biz bir sürü yer araştırdık, geldik falan.
Şöyle ya, her yer endüstriyel, işte sadece standart şeyleri pahalı bir şekilde satıyorlar. Burada gerçekten fiyat olarak da normal. Normal yani. Eski Türkiye gibi.
Fiyat olarak normal. Lezzetler her yerde yiyemeyeceğiniz usulü lezzetler. Çok güzel kombinlenmiş yemekler.
Ve hiçbir yerde bulamayacağın şeyler yani.
Evet.
Kendi menüsü çünkü adamın.
Bebeğim için ekstra bir tabak hazırladılar. Onun da soğuk başlangıcı vardı.
Hı hı.
Sıcak yemeği vardı. Kızım tabak kırdı. <laughs> Tüm aksilikleri yaşadı. Bağırdı, durma falan aşağıya götürdüler. Onu oynatmaya çalıştılar falan. Yani, yani çok sıcak geliyor gerçekten.
Çok tatlı bir iş.
Hani şur şuramda kaldı ya. Gerçekten de ağlayacağım. Kaç senedir yeter.
Umarım hayalleri gerçek olur şefin ve neredeyse oraya tekrar gideriz yani.
Çok teşekkür ederiz her şey için.
Sağ olun. Küçük hanım, kendine çok iyi bak.
Vallahi gözünüzü korkutmasın.
Çok güzel.
Hadi gidiyoruz. Hadi.
Şefimi, şefimi çektiniz mi bu arada?
Bay bay.
Geçip gitmedin değil mi?
Çekti, evet.
Çektim ama çok hızlı oldu. Konuşmak istiyorsunuz.
Çok mu hızlı oldu? Böyle çekelim. Teşekkür ederim her şey için. İyi ki geldiniz.
Biz çok teşekkür ederiz.
Sizleri çok sevdik. Teşekkürler. Sağ olun.